Ee, soru bir part dört ile devam ediyoruz arkadaşlar. Son partımızda artık güvenlik faktörlerini bulacağız. Ee, önceki noktada B noktasını, B noktamız kritik nokta olarak bulmuştuk. Nokta olarak bulmuştuk. Üzerine gelen streslerden dolayı bizim B noktamız kritik noktamızı. Önceden bulduğumuz yerleri köşeye hemen not edelim. Siz de sınavda böyle yaparsanız devamlı geriye dönmek zorunda kalmazsınız. Çünkü hani yeri gelecek iki üç sayfa e, sınav kağıdı vermek zorunda kalacaksınız. Hepsinin arasında bir karışıklık yaşamayın arkadaşlar. B noktası için yazdığım değerler. E, birinci principal stresim neydi arkadaşlar? yüz seksen beş virgül sekiz megapascal'dı. İkinci neydi arkadaşlar? İkinci principal stresim eksi yirmi iki virgül seksen altı megapascal'mış arkadaşlar. Maksimum kayma gerilmemde yüz dört virgül üç megapascal'mış diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan bu değerler. Bize ne diyordu arkadaşlar? Hemen şuna bakalım. Maksimum normal gerilim, maksimum zorlanma yani strain ve Tresca kriterlerine göre güvenlik faktörünü bulunuz. Biz bir de buraya von Mises ekleyelim. Von Mises'lara bulalım arkadaşlar. İlk başta onu da şu kalemle yapalım. Bizim kritik şeyler bunlardı. A noktasında yani A şıkkında maksimum normal gerilim teorisi de bulalım. Maksimum normal gerilim diyelim. Teorisi. Maksimum normal gerilim teorisi bize ne diyordu arkadaşlar? Güvenlik faktörü eşittir akma dayanımı bölü en büyük prensip stresimiz. Akma dayanımımızı da hemen şu köşeye not edelim. Bize soruda vermişti. Neydi arkadaşlar? üç yüz elli megapascal. Biz zaten tüm bulduğumuz değerleri megapascal cinsinden bulduğumuz için bir çevrim değerine de e, çevrim işlemine de gerek kalmayacak bizim için. Akma dayanımımız üç yüz elli. Hemen yazıyorum. üç yüz elli megapascal. Geliyorum arkadaşlar. Benim birinci prensip stresim neydi? yüz seksen beş virgül sekiz arkadaşlar. yüz seksen beş virgül sekiz megapascal diyorum. Böldüğümüzde bir virgül seksen sekiz olarak güvenlik katsayımı buluyorum. Bu da birden büyük arkadaşlar. Yani geçerli diyebilirim. Tasarımımız geçerli. Demek ki e, stresler altında ve e, stresler altında bu e, parça üretilebilir. Yani ya da tasarlanabilir şekilde. B'de ne diyor arkadaşlar? Maksimum normal zorlanmaya göre. Maksimum Normal zorlanmaya göre yap diyor. Ma teorisi. Maksimum zorlanma teorisinde bize ne diyordu arkadaşlar? N diyordu. Eşittir S Y bölü diyordu arkadaşlar. Birinci principal stresimden eksi diyordu. V ilk defa kullanacağız burada. İkinci bununla ikinci V ile yani Poisson ratio'muzla ikinci principal stresimizin çarpımı diyordu arkadaşlar. Bize burada V'yi vermemiş soruda. V'yi kendimiz alabiliriz. Yani size sorularınıza verecektir hocanız, merak etmeyin. V'yi burada sıfır virgül üç olarak alalım arkadaşlar. Gelelim yerine koyalım arkadaşlar. Akma dayanımımız üç yüz elli idi hatırlıyorsanız. Birinci principal stresimiz belli. yüz seksen beş virgül sekiz, yüz seksen beş virgül sekiz. Bizim V'miz yani sabitimiz sıfır virgül üç dedik. Ee, principal stress ikimiz de arkadaşlar eksi yirmi iki virgül seksen altı idi. Hemen bir hesaplayalım bunu. Bu da arkadaşlar bir virgül altmış yediye tekabül ediyor. Bu da birden büyük. Yani bu, e, teori için de geçerli bir katsayı bulduk. Okey, bu da bizim için. Gelelim, e, C'ye arkadaşlar. Tresca ile çözün diyordum. Tresca yani max Tresca'nın diğer adı arkadaşlar maksimum kayma gerilmesi. Belki önceki videoda söylememişimdir. Anlat bu maksimum kayma gerilmesi teorisini anlattığım zaman bilginiz olsun. Tresca'da arkadaşlar bu arada en iyi sonucu Tresca verir. Şuraya not düşelim. En iyi sonucu, en iyi yani başarılı sonucu sonucu Tresca verir arkadaşlar. Ee, başarılı sonucu Tresca verir. Yani en iyi Tresca'dan verim alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size doğru yolu gösterebilecek en iyi, e, teori Tresca teorisidir. Bunun formülü neydi ona bakalım. Burada güvenlik faktörümüz eşittir arkadaşlar. S S bölü shear max'tı. S S dediğimiz şey neydi arkadaşlar? S Y bölü iki idi. Hatırlarsanız akma dayanımımızı ikiye bölüyorduk yani. Bu da ne yapar? üç yüz elli bölü iki bölü bizim maksimum shear stressimiz neydi B, B noktasında? yüz dört virgül üçmüş arkadaşlar. Bu da, e, ne yapıyor arkadaşlar?
Bu da bir virgül altmış yedi yapıyor arkadaşlar. Üsttekiyle aynı verdi. Üsttekini yanlış hesapladık sanırım. Bir tekrar hesaplayalım üsttekini. Üstteki arkadaşlar yanlış olmuş ama çok da önemli değil. bir virgül seksen iki çıkıyormuş üstteki. Bu da bir virgül altmış yedi çıkıyormuş. Bu da yine birden büyük. Bu da geçerli. Bizim için okey yani. Aynı diğer teoriler gibi. Şunların arasına çizgi çekeyim. Okumanız biraz daha kolay olsun. Biraz geç kaldık ama. Şimdi arkadaşlar Von Mises'la yapacağız. Bunu soruda vermemiş ama biz yapalım. Von Mises diyelim şöyle. Okuyabiliyorsunuzdur umarım. Güzel. Von Mises'ta ne yapıyorduk arkadaşlar? N eşittir akma dayanımı bölü stres equivalent'ı. Stres equivalent'ı bulmamız lazım bizim. Stres equivalent'ı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Equivalent diyelim. Neydi arkadaşlar? Birinci prensip stresimizle karesini alıyorduk. Sonra ikisini birbiriyle çarpıyorduk. Sonra arkadaşlar ikincisinin de karesini alıyorduk. Bu da ne çıkıyor arkadaşlar? Zaten bu bir, iki, üç şurada yazıyor. Her şey yazıyor. Tekrardan yazmayayım o yüzden. Ya da yazayım. Hani kafanız karışmasın. yüz seksen beş virgül sekizin karesini alacağız. yüz seksen beş virgül sekizin karesini alacağız. Sonrasında eksi diyeceğiz arkadaşlar. yüz seksen beş virgül sekiz ile eksi yirmi iki virgül seksen altıyı çarpacağız arkadaşlar. Sonrasında da eksi yirmi iki virgül seksen altının karesini alacağız. Bizim stres equivalent'ımız arkadaşlar buradan yüz doksan iki virgül yirmi iki megapascal olarak çıkıyor. Bunu da gidip formülümüzde yerine koyduğumuzda S Y'miz üç yüz elli idi. yüz doksan iki virgül yirmi ikide biz, e, stres equivalent'ı bulduk arkadaşlar. Bu da bir virgül yetmiş altı oldu. bir virgül yetmiş altı da büyüktür birden, aynı şekilde geçerli. Yani arkadaşlar biz, e, yapmış olduğumuz bütün teorilerde, bütün, e, <clears throat> farklı işlemlerde hepsinde sonucu birden büyük bulduk. Yani sizin hocanız belki size anlatırken ikiden büyük olur diyebilir. Belki üçten, beşten. Ona göre sorular çözersiniz. Ona göre şeyler yaparsınız. Ama mantık hep aynıdır. Size verilen, geçerli olan sayıdan büyük bir değer bulmaya çalışıyorsunuz. Bu değer, e, her sektörde farklıdır zaten. Sizin okulunuzda da farklı olabilir. E, ona takılmanıza gerek yok. Önemli olan burada mantığı kavramanız yani. Güvenlik faktörü dediğimizde ne anlamalısınız? Önemli olan bu. Gerisi, e, zaten mesleki hayatınızda tecrübe edeceğiniz şeyler diye düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Şuraya da Kocaman B noktası için için tasarım yapılabilir diyelim. Bilir diyelim. Ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu soru bu kadardı.